Koluna bir süre sonra ağrı giriyor insanın.
Evet ağrıyor ya.
Değil mi?
Şuralarım ağrıdı çok. <laughs>
Aa, amma çabuk pes ettiniz ya.
Bileğim acıdı ya.
Ne yapalım?
Ne oldu?
Bileğim acıdı. Yoruldum valla.
Tamam. Hadi o zaman. Siz dinlenin hanımlar. Ben de içecek bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Hadi.
Ne oldu, konuştunuz mu?
Bence Mehmet hiçbir şey bilmiyor kadar.
Demek ki ondan da saklanmış.
Acaba Baharlar biliyor mudur ya?
Ne kaynatıyorsunuz gene?
Hiçbir şey.
Senin nasıl iyiliksever biri olduğunu konuşuyorduk. Cemal Bey'e uğradım ben de. Adam hala sağlığına duacı.
Cemal Bey kim?
Seni vuran adam var ya.
Hı?
Mehmet onun çocuklarına yardım ediyor da. Haberin yok mu yoksa?
Sen bana daha bir insan olmam gerektiğini öğretiyorsun aşkım.